Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 29 Aralık 2021 Çarşamba günkü şans topu tahminlerime birlikte olacağım. 2021 yılının son çekilişi olacak. Çarşamba günkü bu çekiliş. 26 Aralık'ta çıkan sayılara baktığımızda 22, 23, 26, 30, 34 ve artı kısımdan da 11 sayısının çıktığını görüyoruz. 5 artı 1 bilen bir kişi oldu ve 5.974.666 TL ikramiye kazandı. Kocaeli'den oldu bu kişi. Kendisini tebrik ediyoruz. 5 bilen 19 kişi, kişi başına 2008 TL ikramiye kazandılar. 4 artı 1 bilen 77 kişi 495 TL. 4 bilen 1002 kişi de 47 TL ikramiye kazandılar. Tahminlerimize geçmeden önce kısaca analiz yapmak istiyorum. Öncelikle artı kısımdan başladığımızda her ay 10 ve üzerinde, yani 10, 11, 12, 13 ve 14'ten 3 ya da 4 tane sayının çıktığını görüyoruz. Mesela Ağustos ayında ve Eylül ayında 4 tane sayı çıkmış 10 ve daha yukarısından. Ekim ayında 3 defa çıkmış. Kasım ayında yine 4 kez çıkmış 10 ve yukarısından. Aralık ayı içindeyiz. Aralık ayında da 4 tane sayı geldi 10 ve yukarısından. O yüzden ben Aralık ayının son çekilişinde 10 ve yukarısından sayının geleceğini düşünmüyorum. Bu çıkan istatistiklere göre değerli arkadaşlarım 9 ve aşağısından sayı geleceğini düşünüyorum. Yani 1'den 9'a kadar sayılardan birinin geleceğini düşünüyorum. Beni izleyen takipçilerime de tavsiyem 1 ile 9 arası kuponlarınıza yer veriniz. Peki 1 ile 9 arasında hangi sayılar gelebilir diye de sorarsanız bana. Şimdi öncelikle şöyle bir baktığımızda mesela artı 1 29 çekiliştir gelmiyor. 2 18 çekiliştir gelmiyor. 3 38 çekiliş olmuş gelmeyeli. 4 10 çekiliştir gelmiyor. 5 32 çekiliştir gelmiyor. 6 41 çekiliş olmuş gelmeyeli. 7 1 çekiliştir çıkmıyor. 8 2 çekiliştir çıkmıyor. 9 da 16 çekiliş olmuş gelmeyeli.
Bu 9 tane çekilişten, yani şimdi baktığımızda 41 çekiliştir, 32 çekiliştir, 38 çekiliştir ve 29 çekiliştir gelmeyen sayılara oynamak biraz daha bana göre zayıf. Daha çok böyle 7 ya da 8 çıkacak gibi geliyor bana değerli arkadaşlarım. Benim favorilerim 7 ve 8 olacak. Tabi bunların dışında diğer favorilerim de 4 ya da 9'dan, bu 4 sayıdan bir tanesinin gelme ihtimalini daha yüksek buluyorum. Diğer sayılar uzun zamandır çıkmadığı için tabi bunların arasına 2'yi de koyabiliriz. Ama ben dediğim gibi özellikle artı 7 ya da artı 8'den bir tanesinin geleceğini düşünüyorum. Bunların dışında da gelmezse 4 ya da 9'dan bir tanesini bekliyorum. Üst kısma da geldiğimizde yine her ay 8, 9 ya da 10 tane sayının çıkmadığını görüyoruz. Mesela Ağustos ayında 9 tane sayı çıkmamış. Eylül ayında 8 tane sayı çıkmamış. Ekim ve Kasım aylarında da 10 tane sayı çıkmamış. Aralık ayının son çekilişinde bu zamana kadar da 9 tane sayı çıkmadı. Bu 9 tane sayıyı hemen söylemek istiyorum sizlere. Çıkmayan 9 tane sayı 5, 8, 10, 19, 20, 21, 27, 31 ve 32 sayıları. 29 Aralık Çarşamba günü bu 9 tane sayıdan geleceğini düşünmüyorum. Tabii ki tahminlerimizi yaparken belli sayıları da azaltmak gerekiyor kuponlarımızı doldururken. O yüzden bu 9 tane sayıyı elemenizi istiyorum. Yani gelirse işlerinden bir tanesi anca çıkabilir diye düşünüyorum. Ama 9 tane sayıyı koymamakta fayda var bana kalırsa. Bir önceki şans topu videomuzda da yine belirtmiştim. 10 tane gelmez dediğim sayı var idi Aralık ayı içinde. Bu sayılardan sadece 30 sayısı geldi. Yine aynı şekilde bu 10 tane sayıdan 29 Aralık Çarşamba günü geleceğini düşünmüyorum. Bu sayılar da 2, 3, 7, 9, 12, 15, 20, 16, 24, 30 ve 31 sayılarının gelmesini beklemiyorum.
Bu sayıları da elediğimizde geriye 12 tane sayı kalıyor. 22, 23 ve 26 sayılarında son çekilişte çıktığı için eledim. Geriye 12 tane sayı kalıyor. Bu sayılar da 1, 4, 6, 11, 13, 14, 17, 18, 25, 28, 29 ve 33 sayıları. Bu 12 tane sayıdan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Artı kısmı da az önce anlatmıştım. Beklediğim sayıları. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Şans topu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.